Bu videoda bir kliniğe gitmeden kök hücrelerinizi uyarmanın 7 yolunu göstereceğim. Herhangi bir cerrahi işlemden geçmeden veya binlerce dolar harcamadan kök hücre, ihtiyacınız olan hemen hemen her şeye dönüşebilen bir yedek hücre gibidir. Şu anda fibrozu yeniden oluşturmak için kullanılıyor. Bu da kalp ve kas fonksiyonlarının %30 oranında iyileşmesini sağlıyor. Aynı şeyi karaciğer fibrozisi ve hasarlı beyin hücreleri için de yapabilirler. Eklemlerinizdeki yeni kıkırdakları uyarmada harika sonuçlar elde ediyorlar. Bazı insanlar bunu MS gibi hastalıklar için kullanıyor. Ayrıca cilt hücrelerini gençleştirmek ve cildi yeniden genç yapmak için. Kanser için de kök hücreler vardır. Kök hücre popülasyonunu en yüksek seviyede tutmanın nasıl yapılacağını anlamak çok önemlidir. Birinci maddeyle başlayalım. Oruç tutmak, özellikle uzun süreli oruç. Eğer 72 saat boyunca oruç tutabilirseniz, yani 3 gün, bazı kök hücreleri büyük ölçüde artırabilirsiniz. Özellikle sindirim sistemi, beyin ve bağışıklık sistemi için. Oruç diyetinde hiçbir şey yemeyip sadece su içebilirsiniz ve temel olarak sindirim sisteminizdeki her şeyi temizlersiniz. Ve hücreler için yiyecek olmadığı için hayatta kalmaya daha iyi adapte olmaya başlarlar. Ve bu kök hücreler sindirim sisteminizdeki hasarı onarmaya başlar. Oruç tuttuğunuzda bir diğer şey vücudunuzun hasarlı dokuları almasıdır. Bunu geri dönüştürerek yeni dokuya dönüştürmesidir. Aralıklı oruç da önemlidir. Tabii ki uzun süreli oruç kadar güçlü olmayacaktır. İkinci madde, egzersiz. Egzersiz, kaslarınız ve beyniniz için kök hücreleri uyarır. Lakin yoğun ve zorlayıcı bir egzersiz türü olmalıdır. Böylelikle vücudunuzun tamamını fonksiyonel bir şekilde kullanarak yoğun bir çaba veya zorluk yaratabilirsiniz. Egzersiz yaparken kök hücreleri uyaran en güçlü etken yoğunluktur. Kısa süreli yoğun bir egzersiz yapabilirseniz daha fazla kök hücreyi uyarırsınız. Ayrıca beyin kaynaklı nörotrofik faktör, BDNF adı verilen bir şeyi de uyarırsınız. Bu, beyin için adeta bir mucize gübresidir. Yeni sinir hücreleri veya beyin hücreleri oluşturmanızı sağlar. Egzersiz sırasında geliştireceğiniz diğer kök hücreler, arterlerin iç tabakası olan endotel tabakasını onarmaya yardımcı olan kök hücrelerdir. Bu tabaka hasar gördüğünde kişide tıkanmış bir arter veya iltihaplanma oluşabilir. Hem oruç diyeti hem de egzersiz iltihabı azaltır. Bu da dolaylı olarak kök hücrelerinizi etkileyebilir. Biliyoruz ki yaşlandıkça kök hücreler azalır. Ancak egzersiz bunu belli bir dereceye kadar koruyabilir. Üçüncü madde, derin ve kaliteli uyku. Uyurken melatonin seviyenizi artırırsınız. Melatonin, beyninizdeki kök hücreleri artırır. Tabii ki bunun tersi olarak uykusuzluk kök hücrelerinizi engelleyebilir. Stres, Kök hücreleri engeller. Kaliteli bir uyku, kortizol stresini azaltabilir, bu da dolaylı olarak kök hücreleri artırabilir. Ayrıca derin uyku, bağışıklık sistemi kök hücrelerinizi artırır. Muhtemelen bu yüzden bir kişi hastalandığında ne kadar çok uyursa vücut kök hücreleri o kadar çok güçlendirme şansı bulur. Uyku ile ilgili son olarak kaliteli bir uyku döngüsü, kardiyovasküler sistemi ve özellikle kalp kasını destekleyen kök hücreleri iyileştirebilir. Bunu bir düşünün. Kalp 7/24 sürekli atmak zorunda. Bu yüzden biraz dinlenmeye ihtiyaç duyar. Tabii ki uyurken bile atmaya devam eder. Ancak gerçekten kaliteli bir uyku ile en azından kalp dokusunu yenilemeye yardımcı olacak daha fazla kök hücre geliştirebilirsiniz. İlginçtir ki uykusuzluğu olan kişilerde kalp krizi riski yüksektir. İyi bir gece uykusu kalbinize gerçekten yardımcı olabilir. Dördüncü madde, yeşil çay. Özellikle EGCG adlı bir fitobesin. Yeşil çaydaki bu kimyasal antiinflamatuar bir etkendir. Dünyada çok popüler bir çay olan yeşil çay, beyniniz ve karaciğeriniz için kök hücreleri artırma potansiyeline sahiptir. Bunun yanı sıra kanser hücrelerine ait kök hücreleri azaltabilir ki bu iyi bir şeydir. Beşinci madde, omega 3 yağ asitleri. Bunlar balık yağları ve morina karaciğeri yağıdır. Bu balık yağları hakkında bilinen en önemli şey antiinflamatuar olmalarıdır. İltihabı azaltmanın kök hücreleri artırabileceğini zaten biliyoruz. Ancak omega 3, kemik, kıkırdak, beyin ve deri için kök hücreleri artırma yeteneğine sahiptir. Altıncı madde, D vitamini ve güneş. Hem güneş hem de özellikle D vitamini kök hücreleri artırır. Ve D vitamini eksikliği olan kişiler kök hücrelerle ilgili sorun yaşayacaklardır. D vitamininin bir diğer ilginç işlevi, bağışıklık sisteminizle ilgili olan kan kök hücrelerini korumaya yardımcı olmaktır. D vitamini yeni bağışıklık hücrelerini artırır. D vitamini ayrıca kök hücrelerin tükenmesini önler, özellikle beyin, bağışıklık sistemi ve kaslar için. Bu muhtemelen D vitamininin ömrünüzü uzatmaya yardımcı olmasının bir başka nedenidir. Yedinci madde, soğuk terapi. Soğuk suya dalmayı ya da soğuk duş almayı kastediyorum. Soğuk ortamda bulunmak, kahverengi yağ kök hücrelerini uyarır. Bu, kas onarımı ve iltihabı azaltma ile yakından ilgilidir. Genel olarak daha fazla kan akışıyla mitokondrileri desteklemeye yardımcı olur. Bu da kök hücrelere daha fazla besin taşır. Ayrıca daha önce bahsettiğim beyin kaynaklı nörotrofik faktör, BDNF gibi çok spesifik bir proteini artırır. Bu, beyin için bir mucize büyüme gibidir. Her soğuk suya daldığımda beynimin çok daha iyi çalıştığını hissediyorum. Kendi deneyimime göre soğuğun bilişsel işlevlerinizi ve ruh halinizi iyileştirdiği oldukça etkileyici. Kök hücreleri yok eden birkaç şeyden bahsettim. İltihaplanma, stres, Uyku eksikliği, abur cubur, alkol, sigara, kirlilik ve herhangi bir kronik iltihaplanma diğer sebeplerdir. Son olarak kanser kök hücresi konusuna değinmek istiyorum. Kanser kök hücreleri, oksijene ihtiyaç duymayan belirli bakteri türlerine çok benzer şekilde davranır. Kanser kök hücrelerini azaltmanın bir yolu, vücudu oksijenle doldurmaktır. Bu nedenle egzersiz çok önemlidir. Hiperbarik tedavinin bazı kanser türlerini azaltmasının nedeni budur. Çünkü bu tankın içine giriyor ve vücudunuzu oksijenle dolduruyorsunuz. Oksijenin kanser kök hücrelerinin doğasına etkisi nedeniyle daha fazla oksijen eklemek onu yok edecektir. Bu hücreleri kanser hücreleriyle karşılaştırırsak susuzluğa karşı koruma sağlayan genler açısından çok benzersiz bir fark görürüz. Hücrelerimizde susuzlukla başa çıkmamıza yardımcı olan en az 50 farklı gen bulunur. Ancak kanser hücrelerinde bu genlerin hiçbiri yoktur. Başka bir deyişle bir kanser hücresi bizim hücrelerimizden daha fazla susuzluğa karşı savunmasızdır. Bu bilgiyi nasıl kullanabiliriz? İnsanların yaptığı şeylerden biri kuru oruç tutmaktır. Hiç su içmedikleri ve belirli bir süre boyunca oruç tuttukları bir yöntemdir. Aslında kuru oruç ile ilgili verilere bakarsanız sonuçlarınızı 3 katına çıkarabilirsiniz. Görünüşe göre bu kanser hücrelerine kendi hücrelerimizden daha fazla zarar verir. Çünkü biz biraz daha korumalıyız. Örneğin belirli bir gün 18 saat boyunca oruç tuttuğunuzu ve hiçbir şey içmediğinizi ya da yemediğinizi düşünün. Bu aralıklı susuzluğa bir örnek olurdu. Aslında günlük su miktarını kısıtlamıyoruz. Sadece belirli zamanlarda, belirli miktarlarda su tahsis ediyoruz. Bu, üzerinde durulması gereken bir şey ve sadece dikkatinizi buna çekmek istedim. Eğer kuru oruç hakkında videomu izlemediyseniz bir göz atmalısınız. Bu oldukça ilginç. Onu tam buraya ekleyeceğim.